Sinanaydemir, o bir şampiyon. Haydi.
Sen bir YouTube kanalı olsa girişi nasıl yapardın? Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz gençler. Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Yeni açtık kanalı, bakalım abone bekliyoruz. <laughs> Sanırım biz bu işi yapamayacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. 10.000 aboneye buradan suyun içine atlayacağım. Suya atlarsam benim bu ülkedeki kariyerim başlamadan <laughs> biter herhalde. Bu niye elimde mesela? Niye elimde?
Ses kaydı için.
Bizim çekimden dolayı kimse geçemiyor. Şurayı arkada 50-60 kişi sırada bekliyorlar. Geçemezler tabii, öyle kolay değil. Hey. Adam yarım saattir bizi bekliyor. Biraz attım sanki değil mi? Çok abarttım. Allah Allah. İlginç. İnanır mısın böyle şeylere?
Yok.
He? Böyle bir dilek tutacağım da bağlayacağım da. İnanacağın tek bir şey olacak. O da ne biliyor musun? Kaçıncı çekim bu ya? Arkadaşlar bu 500 kaçıncı çekim bu ya? 400. çekim, 300. çekim. Girişsiz dilekle direkt giriyorsa girelim. Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Sinan Barış Aydemir. Çoğunuzun bildiği Bigbrothersinan. Bigbrothersinan mı?
Bayanlar baylar, karşınızda Sinan.
Haydi. Vay be. Sinan Barış, o bir şampiyon. Ey mert delikanlı, full aksiyon. Merhametli ve hep güler yüzlü. Kralın oğlu bak yüksek tansiyon. Durlo yapıyor herkes.
Sinan, Big Brother Türkiye'nin yeni lideri sen oldun. Tebrik ederim.
Telif yer miyiz bunda? Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Yalnız bu kanal sadece benim değil. Bizim kanalımız. Bir yerde abone ol butonu var. Ona tıklayın. Ona abone olun. Yorum yapın. Biz yorumları okuyalım. Sizler için değerlendirelim. Sizler için çekelim. Ana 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 ana. Ana ana. Biz sanki bunu kırdık ya.
Yok yok, öyle.
He?
Öyle.
Bence geçelim yavaş yavaş.
Sinanaydemir, o bir şampiyon. Haydi.